Yatak odasındaydı çocuklar. Duman çekeymiş. Dumanları.
Çocuklarınızı kurtardınız, büyük bir fedakarlık sizinki de.
Biz evdeydik.
Nasıl nasıl fark nasıl fark ettiniz?
Biz evdeydik ama yatak odasında değildik.
Hı hı, evet.
İçeride salondaydık. E, Duman kokusuna ben kapıyı açtım. Zaten kapıyı açınca alevler sarmıştı odayı. O şekilde öğrendik.
Hı hı. Kaç kişiydiniz evde? Çocuk falan da eltiniz de vardı.
E, Ben vardım, üç tane çocuğum, eltim vardı.
Nasıl indiniz, herhalde büyük bir korku, panik mi oldu?
Önce dama çıktık çatıya.
Hı hı.
Ondan sonra aşağı indik.
Neyden çıkmış olabilir yangın? Herhalde büyük korku yaşadınız.
E, Korktuk tabii ki, çocuklar zaten korktular çok. Bilmiyoruz neyden çıktığını.
O şey e, malzeme orada indireceğim. E, bir şey hanım orada şey e, sis e, sis var. E, hemen te, itfaiye aradım. Git e, git yukarıdan çıktım. Şey çocuk var. Hemen indireceğim. Sıra yardım et yani şey.
Çocukları sen mi tahliye ettin, çıkardın?
Evet, evet. Yani itfaiye e, geç kalma. Beş dakika geliyor, hemen geliyor.
Hayır, çocukları sen mi dışarı çıkardın?
Evet.
Kaç çocuk?
Şey beş tane. Beş tane çocuk indireceğim.
Duman mıydı her yer? Nasıldı ortam?
Vallahi şey indirici anne yani çok korkum yani. E, şey e, gatı var ya şey benim kafa koyacak hemen indireceğim şey.